Değerli mağaza sahibimiz, mağazanızı aldınız. Şimdi sıra mağaza isminizi almakta ve DNS yönlendirmesi yapıp mağazanın kuruluşuna geçmekte. Bunun için mağaza ismini bir servis sağlayan kuruluştan almanız gerekiyor. Natro.com, GoDaddy, şu an ekranda gördüğünüz unicorndomain.net gibi birçok servis sağlayıcı kuruluş var. Bunlardan bir tanesinden almakta özgürsünüz. Biz bugün unicorndomain.net üzerinden bir örnek veriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar, unicorndomain.net bizim mağazanosunun tedarikçilerinden bir tanesi. Bu nedenle çok önemli. Peki biz domaini nasıl alacağız? Mağaza ismimizi nasıl alacağız? DNS yönlendirmesini nasıl yapıp nasıl bildirim yaparak kuruluşa geçeceğiz? Şimdi mağaza ismini almadan önce bir araştırma yapmamız lazım. Araştırmayı da unicorndomain.net'te yapın. Öncesinde burada bir hesap oluşturun. Bakın şuradan bir çıkış yapayım. Burayı görün. Şu üst tarafta hesap oluştur diye bir yer var. İlk olarak unicorndomain.net'e giriyorsunuz. Hesap oluştur diyorsunuz. Adınız, soyadınız, mail adresiniz, cebiniz, devam ettiğinizde işte doğum tarihiniz vesaire ve birçok bilgiyi giriyorsunuz arkadaşlar ve kendinize ait burada bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesap. Evet, hesabı oluşturduk. Hesabı oluşturduktan sonra isim araştırması yapmamız gerekiyor. İsim araştırmasını peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar unicorndomain.net'e girdiniz. Şöyle aşağı geldiğinizde bakın şu sorgula diye bir yer var. Alan adı araştırma yapacağınız. Bu alan adı olan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. İşte ne yapıyoruz? Atıyorum necatistore.com. Rastgele bir isim attım ve sorgula dedim arkadaşlar. Bakın sorguladığımda diyor ki tebrikler, necatistore.com müsait. Başka bir şey yapalım. Albenishop.com. Şimdi araştırıyorum aklıma gelen isimleri. Bakın albenishop.com müsait değil diyor. Yani alamazsınız diyor. Onun için boşta olması lazım. Bu araştırmayı yaparken bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Albeni bu sefer şeyle yazayım. Shop. Şeyle yazdım arkadaşlar. Shop.com. Kontrol et dedim.
Bakın arkadaşlar boşta. Aa ne kadar güzelmiş deyip alabilirsiniz ama bu durumda müthiş bir yanlış yapmış olursunuz. Neden? Türkçe karakterler olmaması gerekiyor. Türkçe karakterler olduğunda yani Ş gibi, Ç gibi, I harfi gibi, Ö harfi gibi, Ü harfi gibi arkadaşlar Türkçe karakterler domainde yer almayacak. Eğer domainde böyle bir Türkçe karaktere yer verirseniz çok güzel bir isim buldum zannedersiniz. Ancak ismi alıp tescil yapıldığında domaininiz tescillendiğinde arkadaşlar bir bakarsınız ki Albeni Shop yerine Albeni X, Y, Z Shop bilmem ne gibi arkadaşlar çok garip bir domainle karşılaşırsınız. Bu da hiç uygun olmaz. O nedenle domain sorgularken kesinlikle içerisinde Türkçe karakterler olmadığından emin olunuz. Evet, ne yaptık? Necati Store'u denerim arkadaşlar. Necatistore.com. Neydi bu? Müsaitti, değil mi? Evet. Ben bu ismi almaya karar verdim. Almaya karar verdikten sonra bayinize dönüş yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben evet ismime karar verdim. Şu, bayinize de danışmanızda fayda var. Bayiniz dedi ki tamam bu ismi alabilirsin. Peki ne yapacağım? Bayiniz arkadaşlar size kendi mağazasına girip arama yerine domain yazıp arattırıp arkadaşlar bir link gönderecek. Fırsat linki. Ne ile ilgili? Bu com olabilir, net olabilir, com.tr olabilir arkadaşlar ama com'u biliyorsunuz tavsiye ediyoruz. 329 liraymış şu anda. Evet, com'a bastım. Bakın arkadaşlar 1 yıllık tescil ettirebilirsiniz. 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık ama ilk başta bir 1 yıllık yapın. Neden 1 yıllık yapın diyorum? Bazı ismini daha sonradan değiştirmeye karar verebilirsiniz. Boşuna burada para vermeyin diye ama mağaza isminiz çok hoşunuza gitti. Karar da verdiniz. Arkadaşlar 5 yıl verebilirsiniz. Hiç zam gelmeden arkadaşlar 5 yıl boyunca bu isim sizde kalır. Ne yaptık? 1 yıl tescil dedik, atıyorum. Sepete ekle dedik. Arkadaşlar sepete gittik. Sepetim dediniz. Alışverişi tamamla dediniz. Bakın giriş yapmanızı isteyecek. Peki mağazaya nasıl gireceksiniz? Şu an benim mağaza açık olduğu için giriş yapmamı istemedi. Ama giriş yapacaksanız magazanolsun.com biliyorsunuz ödemenizi yaptığınız andan itibaren oraya mail adresiniz ve şifrenizle girebilirsiniz. Aynı mail adresi ve şifreyle bizi mağazan olsundaki tüm mağazalara da giriş yapabilirsiniz. Yani ileride kendi mağazanıza da aynı mağazanolsun.com'a giriş yapar gibi mail ve şifrenizi kullanabilirsiniz. Bayinizin mağazasına girerken de aynı şekilde mail ve şifreyi kullanabilirsiniz. Hatta mağazanolsun.com'a girerken sizden cep telefonu numaranızı isteyecek kaydetmenizi. Onu kaydettiğiniz takdirde mağazaya girerken ya da mağazanolsun.com'a girerken artık başında sıfır olmadan cep numaranız ve mağazanızı aldığınızdaki gelen şifreyle giriş yapabilirsiniz. Evet, giriş yaptınız. Bakın burada sizlerde adres olmayacak tabii ki. Yeni adres ekle diyorsunuz.
Ad, soyad yazın buraya arkadaşlar. Adres başlığından sonra gene ad, soyad yazın. TC, eğer fatura istiyorsanız, faturayı kullanacaksanız TC'ye girmekte fayda var. Müşteriler için de geçerli bu. Yoksa TC girmek zorunlu değil arkadaşlar. Adresi girdiniz, telefonunuzu yazdınız, kaydettiniz. Ne oldu? Aynı şuradaki olduğu gibi bir adres oluştu arkadaşlar. Evet, adrese tıklıyorsunuz. Bu adrese gelsin diyorsunuz. Ödemeyi seç diyorsunuz. Burada sizde puanlar olmayacak arkadaşlar. Boş olacak ama puan kazandıkça sizin puanlarınız da aynı bizim gibi burada gözükecek. Kredi kartı ya da Papara'yı seçerek şu anda kart bilgilerinizi girip arkadaşlar şuradaki ödeme formlarını da tikleyip ödeme yap dediğinizde sizi ödeme sayfasına yönlendirecek. Ödemeyi yaptığınızda arkadaşlar, yaptıktan yaklaşık 10-15 dakika sonra da size ne gelecek? Bir kupon gelecek. Peki kuponu nerede kullanacaksınız? Arkadaşlar unicorndomain.net'e geldiniz. Zaten isminizi yazmıştınız, müsait durumda dedi. Hiçbir yere tik atmıyorsunuz, seçmiyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru inip seç ve devam et diyorsunuz. Bakın alanınız zaten var diyor. Seç ve devam et dedim. Başka bir isimle gidelim. Biraz önce yapmıştık o örneği. Arkadaşlar Store Shop yazalım bir de. .com. Evet, maksat biraz devam etmek. Ne yaptım arkadaşlar? Aşağıya geldim. Seç ve devam et dedim. Evet, şimdi devam ediyor. Hosting istemiyorum diyorum. Buradaki DNS ayarlarına herhangi bir şey girmiyorum arkadaşlar. İlk etapta devam diyorum. Bakın fiyat çıktı. Voice koruması vesaire de istemiyorum arkadaşlar. Bir önceki sepeti de buraya atmış tabii ki. <laughs> İkisiyle birlikte. Tabii ki önemli değil. Arkadaşlar 10 dakika içerisinde, bu bazen gecikebilir, yarım saat, bir saat olabilir ama 10 dakika üzerinde genelde Unicorn Domain kuponu gönderiyor. Gelen kuponu arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şuraya tıklıyorsunuz ve gelen kuponu buraya yazıyorsunuz. Buraya yazdığınızda toplam ödenecek tutar arkadaşlar dönüyor ve sıfırlanıyor. Sıfırlandıktan sonra devam et diyorsunuz arkadaşlar. Bakın devam et dedi. Bütün bilgilerinizi vesaire zaten öncesinde şey yapmış olmanız lazım. Şunları tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hizmet sözleşmesini tıklıyorsunuz vesaire. Devam diyorsunuz. Tabii ki burada adres madres bir şeyler soruyor arkadaşlar. Bu işlemi tamamladığınızda, buradaki satın almayı tamamladığınızda arkadaşlar ne yapıyor? Artık sizin aktif bir alan adınız oluyor arkadaşlar. Ben şuradan bir giriş yapayım. Giriş yapmadığımız için tabii o bilgileri istedi. Ben bir kendi girişim yapayım arkadaşlar. Evet. Ne yaptı? Şimdi bakın devam et dediğimde şunları işaretleyin diyor. Devam et dedim.
Evet arkadaşlar, kredi kartı bilgilerini vesaire giriyor. Tabii biz kuponlu dediğimiz için zaten orası sıfır olacak. Sonuçta arkadaşlar şuna geleceğiz. Müşteri paneline bir girelim. Burada bizim alan adlarımızdan bir tane alan adımız aktif olarak burada gözükecek. Bende 5 tane var ama sizde bir tane gözükecek. Sonra bu alan adını aldıktan sonra arkadaşlar hemen bayinizin mağazasına tekrar giriş yapıyorsunuz. Biraz önce girmiştiniz ya. Bakın yine cep telefonunuz ve şifrenize girdiniz ve siparişlerin bölümüne baktınız. Bayinizin mağazasındasınız şu anda. Mağaza aldığınız bayinin mağazasında. Evet arkadaşlar, şimdi siparişlerimi açıyor. Bu neden önemli? Siz burada çünkü bir kupon almışsınız, ödemeyi yapmışsınız. Bunu artık teslim aldıma basmanız lazım tedarikçinin ürününü. Aynı zamanda burada bir müşterinin mağazadan nasıl alışveriş yaptığını deneyimlemiş olursunuz arkadaşlar. Hatta ben bir ürünüm geldi arkadaşlar. Evet. Bunu domain olarak düşünün arkadaşlar. Ben bir kireç önleyici almıştım burada. Bakın ürünü teslim aldıma basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne diyor? Bu siparişinize yorum ekleyerek 19 lira 50 kuruş daha kazanabilirsiniz diyor. Okey dedim. Tabii kullandıktan sonra yorum yapacağım arkadaşlar. Evet, dönüyor şu anda. Evet arkadaşlar, bakın burada yorum yap çıktı. Bir de yorum yapın. Yorum yaptığınızda %1'lik puanı kazanacaksınız. Ve ilk kazancınızı da elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu nedenle çok önemli. Evet, ne yaptık? Mağaza ismimizi satın aldık. Sonrasında ürünü teslim aldıma bastık. Mağazaya girip bayimizin mağazasına. Sonra yapacağımız işlem mağazanolsun.com'a arkadaşlar şuradan giriş yap deyip panelimize giriş yapıyoruz. Sonra destek kısmına geliyoruz. Destek kısmına geldik. Yeni mesaj diyoruz arkadaşlar. Konuya DNS yönlendirmesi yapıyoruz. Mesaja da Necati Store, tabii ki kendi domaininizi yazacaksınız arkadaşlar. Bu bir örnek. necatistore.com alan adımı aldım. DNS bilgilerinin tarafıma bildirilmesin diyorsunuz. Arkadaşlar bunu dedikten sonra gönder diyorsunuz. Ve bunu gönderdikten sonra arkadaşlar sık sık hemen desteğinize girin bakın. Çok kısa süre içerisinde zaten girmeniz gereken, güncellemeniz gereken DNS ayarları gelecek size. Buradan DNS ayarlarınızı alıyorsunuz. Tekrar unicorndomain.net'e giriyorsunuz arkadaşlar. Alan adlarınıza basıyorsunuz. Zaten bir tane olacak sizde. Bakın alan adlarına baktığınızda aktif alan adlarına durum aktif yazar ve yan tarafında yönet yazar arkadaşlar. Yönete giriyorsunuz.
Şurada DNS ayarları var. DNS'e basıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, birinci satır ve ikinci satır. Burada bir DNS'ler var ben girdiğim için ama size iki tane bu şekilde DNS gelecek. Bu DNS satırlarını, size gelen satırları alıp bu birinci satıra ve ikinci satıra giriyorsunuz. 3 ve 4. satırlar zaten boş olacak arkadaşlar. Sonra ne yapıyorsunuz? Güncelle diyorsunuz. Siz güncelle dedikten sonra zaten güncellenmiştir diye burada çıkıyor arkadaşlar. Tekrar gidiyorsunuz. Destek kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Konuya yine DNS yönlendirmesi yazın. Bu sefer diyorsunuz ki necatistore.com uzantısıyla birlikte alan adınızı yazıyorsunuz. Alan adıma ait DNS güncellemesini yaptım. Gerekli işlemlerin başlatılmasını deyip gönder diyorsunuz. Arkadaşlar buna da bir cevap gelir. Denir ki evet, DNS güncelleme bilginiz alındı. Mağazanız 1-2 gün içerisinde kurulumu gerçekleşecektir. Yani kurulum işlemleri bu şekilde başlatılıyor arkadaşlar. En geç 1-2 gün içerisinde de mağazanız satışa hazır bir şekilde kuruluyor.